Kim çocuklarına bu duayı ömründe bir defa dahi okursa, çocuğu kötü ahlaktan korunur, kötü arkadaşlıklardan korunur, şerli insanların şerlerinden korunur, bela ve musibetten korunur. Allahu Teala karşısına hayırlı insanlar çıkartır. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız duamızı beğenip yoruma amin yazıp bir kişiye gönderelim. Yeni açmış olduğumuz bu sayfamızı takip edelim. 7 defa ya Allahu Yahu, 7 defa ya Selamu Yahu, 7 defa da şu ayet okunur. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Buraya kadar dinlediysen yoruma amin yaz ve bu videoyu sevdiğin bir kişiye gönder. Unutma, hayra vesile olan yapan gibidir. Sana böyle güzel ayetleri hatırlatmamı istiyorsan, sayfayı takip et kardeşim. Ahiretimizi beraber kurtaralım. Kim çocuklarına bu duayı ömründe bir defa dahi okursa, çocuğu kötü ahlaktan